Güvenlik güçlerinin ikna çalışmaları sonucu terör örgütünden kopuşlar hızlandı. Son olarak üç terörist P K K'dan kaçıp kurtuldu. Suriye'de P K K adına faaliyet yürüten S A ve iki bin on üç yılında örgüte katılan Z A ile aileleri aracılığıyla irtibat kuruldu. İkna çalışmaları sonucu teröristler Şanlıurfa Akçakale sınır kapısında ekiplere Kalaşnikov, tabanca ve üç el bombasıyla teslim oldu. İki terör örgütü mensubu Van Emniyet Müdürlüğü'ne götürülerek aileleriyle buluşturuldu. iki bin on beşte İstanbul'da P K K'ya katılan ve daha sonra örgütün Suriye yapılanması P Y D Y P G'ye geçen H D de teslim olma yolunu seçti. İkna edilen H D, Şanlıurfa güvenlik güçlerine teslim oldu. Ardından İstanbul'a getirilen ve işlemleri devam eden terörist annesiyle görüştürüldü.